Evet, herkese selam. Ben Ucube Yok Edici. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada herkes var. Ucube Yok Edici sisteminde Slenderler, C N P'ler, Barbie'ler, Emo'lar ve Robux atan, Robux'a hava atanlar. Ve altımızda da yazıyor ki eğer bunları görürseniz haber verin. Ve şimdi arkadaşlar, ilk önce size bir şey söyleyeceğim. Ucube Yok Edici olmak istiyorsanız Ebru Alttan otuz iki sıfır bir Free dostluk atın. Arkadaş isteği atın ki ben sizin arkadaş isteğinizle size yardım edeyim. Ben tam tamına Slender'in kökünü kestim. Brookhaven'da veya başka Cabin Roleplay'de veya Katalog Avatar'da hiçbir Slender kalmadı. Çünkü tam iki bin, üç bin tane Slender'ı yok ettik. Mesela otuz kişilik ordum var. Oradakiyi de yok ettik. Mesela bakın, bu Emo ama yok edemeyeceğim. Çünkü Emo'lar bize yardım ediyor. Takımımda Emo'lar var. Öyle bir şey yaptım ki bu adam bu Slender'leri adam gibi dövüp onlar kendi takımıma attım. Mesela mesela bunlar adam olmuyor diye ben de onları dövdüm. Şimdi ucube nasıl yok edilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ucubeyi yok etmek için ilk önce yapacağınız şey küfür etmeniz. Eğer küfür işe yaramıyorsa ama öyle bir yapın ki ilk önce o küfür etsin, siz banlayın, sonra siz küfür edin. O daha fazla küfür ettiğinde de onun banlanma olasılığı artacak. Mesela eğer öyle olmasa ikinciye geçin. Onun kendisini intihar etmesini söyle. Çünkü altı bin ton, ton öpücükle ve, ve başka dövmeyle kim yaşayabilir ki? Bu yüzden ona intihar etmesini söyle. İki. Üçüncü ve son taktiğimiz, onun evini bulup onu ucubelikten çıkardın. Evet, böyle vahşice şeyler ama yine de hiçbir şey olmaz. Çünkü onlar ucubedir. Ucubelere asla güven olmaz. Arkadaşınız bile Slender karakteri giriyorsa onu hemen bize de verin. Mesela ben artık Slender'lerin kökünü kestim. Çünkü eğer arkadaşlarınız yine Slender'lerin kökünü karartırsa bana haber verin. Şimdi, şimdi eğer burada katılmak isterseniz bana yardım edeceksiniz. Anladınız mı? Şimdi birazdan adamlara bakacağım. Slender var mı? Emo var mı? Yok mu? Ona göre şimdilik bu biraz boş olacak video. on dakikalık falan. Yani bilmem ya. Ama eğer katıl siz ucube karakteri giyiyorsanız sizi bulurum ve yalarım.
Adam olun. Duydunuz mu? Yeah. Tamam şimdi şimdi. Görünüşe göre biz tam tamına Sultan Ucube yok edici Mehmet olduk. Ve ucubeleri yok etmekte savaşı kazandık. Yani buna göre de biz artık bir tarihe çıkmalıyız ya. Ama çıkamıyoruz. Neden? Bilmiyorum. Roblox yemin ederim beni bizi tarihe koymalısın ya. üç bin tane Slender yok ettik. Tamam şimdi servere bakalım. Ucube varsa öldürelim. Yok edelim veya intihar etmesini söyleyelim. Hadi başlayalım. Bakalım Slender var mı? Yok bu Emo. Evet, tipe bak. Papagan, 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 papagan. Bu adam o kadar renkli ki. Bu adam o kadar renkli ki gay ol, gay bile olabilir yani. Gay misin kanka? Git başkasını bul ya. Tamam şimdi başka kim var? Başka başka başka. Bu doksan dokuz gece oynayanlar tam bir velet ya. Hiç korkunç değil. Orada birileri var. Hemen gitmeliyiz. Slender bile olabilir. Eh, gittik gittik gittik. Koş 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 koş. Hadi geldik. He, bunlar ucube değil. Ama şu beyazlıyı çok ucube ettim. Lan eşek niye küfür ediyorsun? Bekle ben bir tane buna şey yazayım. Bekleyin bir tane. Küfür etti diye ben buna bir şey yapacağım. Ne zaman etmedin sen yalancı? Ay ya yemin ederim ya. Edersen konumunu bulurum. Yazalım şuna. Edersen konumunu bulurum. Senin grup yürüyende vardır. Tamam şimdi yine bir bakalım. Göz atalım. Şu Slender karakteri yapacak gibime geliyor ya. Yemin ederim o kadar benziyor ki. Bu Emo asla Slender olmaz. Slender olsa konumunu bulurum. B şibidi dop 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 yes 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 b şibidi b şibidi w w w w dip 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 dip.
Şibidi şibidi. Ona bakalım neler var. Aa, kanka senin karakteri almak istiyorum lan. İznin yoktur senin. Evet yokmuş o şek. Bu şerefsiz nedense çok Slender karakteri yapacağım, yapacak gibime geliyor. Burada bir saat bile olsa bekleyeceğim. Papağan arkada ne yapıyor ya? Ee, yapacağım mı yapmayacağım mı? Video gidiyor burada, hızlı ol. Hızlı ol, vaktimizi alıyorsun, hızlı ol. Neyse gidelim. Bu şerefsiz. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Slenderler böyledir. Mesela üstünde pitbull var. Sonra sonra sigara ve yüzü makyaj dolu ve kafasında bir tane lazer atan e, robot var. Sonra bir bacağı yok. Sonra gövdesi ısırılmış. Arkasında kendini kaslı sanıyor ve gözünü bağlamış. Ve arkası önünde pitbull, arkasında da pitbull dövmesi var. Yani tam bir şerefsiz karakteri. Gördüğünüz üzere havalı ama bok gibi bana göre. Bazı adamlar bu karakteri kullanıyor. Yemin ederim çok kötü ya. Güzel görünse bile ucubesin ya kanka. Ucube. Bu karakteri çaldım zaten size göstermek için. İlk önce bir tane ucubeyi yok etmeden önce çaldım. Sonra sonra neler var. Driving in my car right after a beer. Hey, that bumpy shape like a deer. D U I, how about you die? I go hundred miles in an hour. Little do you know, I feel open gas. I might keep you hold making gas. Holding message fuck with my Bergen truck. It seems like a prop truck. Mükemmel şarkıydı. Evet, burada gördüğünüz üzere kaslı karakterim var. Bunu en çok büyük slenderlerde yok etmek için kullanıyorum. Çok havalı. <coughs> Yani düşünsene, önünüze böyle bir adam çıkıyor. Ne yaparsınız? Sonra böyle bir karakterim var. Bekleyin göstereyim şimdi. Böyle bir karakterim var. Slenderleri, yani erkek slenderleri gay yapmak için yaptım bu karakteri. Yani gerçekten de gay yapabilecek bir karakter. Neden canım istiyor. Tamam, şimdi ucube yok edici halimize geri dönelim. Yani arkadaşlar, eğer gerçekten girmek istiyorsanız bana istek atabilirsiniz.
Ve karakterimi daha şimdi göstermek istiyorum. Eğer ucube yok edici almak istiyorsanız dengem yok yapın. Yazın kataloga. Ve burada hem dengem yok hem de şey var. Ucube yok edici kıyafetim. Bu ikisinden seçebilirsiniz. Eğer bu ikisinden seçmezseniz ikiniz de asla grupa giremezsiniz. Yani otuz kişilik orduya girmek istiyorsanız bu karakterler caz. Sonra mesela burada ismim var. Basit Doku Hiper gördüğünüz üzere benim Ebru Atlantir otuz iki sıfır bir. İstek atsanız kabul edeceğim. Yani merak etmeyin. Burada kıyafetlerimde aslında ucube yok edici ve yüzsüzüm var. Bayağı iyi bir karakter. Emo yapmaya çalıştım. Sonra sonra. Başka ne yapalım ne yapalım. Şimdi size generalleri göstermek istiyorum. Ya aga bu Semi Besi Jandı ne ya? Şavas bitti hala yapıyorlar. <coughs> He hele kardeş yayındasın. Yayın diyorum, videodasın. Bu İngiliz Hello. Hello. Ben İngilizce yazmayayım. Buradan benim server falan değişir. Türk gelmez. Bu yüzden İngilizce fazla yapmayacağım. Hadi gidelim. <sighs> Şimdi bakalım. İsmi de Baby ya. Tam gay aga. Tamam tamam. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Driving in my car right after abi. Kanka çok havalısın ya. Kesinlikle çok havalısın. Kesinlikle kesinlikle. Tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi size genelleri göstereceğim. Ee, tele oyun donabilir. Biraz bekleyin. Hadi çık çık. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye niye niye? Çık. Lan oğlum girme. Girme lan girme oğlum. Niye giriyorsun? Niye niye? Tamam çık hadi çık. Çık. Ha çıktı. Ha tamam şimdi size genelleri göstereyim. İnşallah göstereceğim yani. Hadi bakalım bakalım. Burada şimdi size bir general var. İsmi Bant. Bu kadın çok fazla yok etti ve mesela dört yüzden fazla yok etti diyebiliriz. Şapkasına kadar her şey var. Sonra böyle bu da ucube yok edici kıyafet giriyor. Sonra sonra oyun dondu arkadaşlar. Bir bekleyin ya. Bekleyin. Oyundan çıkıp bir düzelteyim şunu. Bekleyin bir.
Güzel. Heh, gidelim bakalım. <clears throat> Ah ya, kör nereye kadar geldik hadi. Hadi bakalım. Eh, heh, gösterdim. Şimdi yani bantı size göstermiş olmam lazım. Charlotte var. Bu kız da iki yüzden fazla yok etti. En güzel kenarlardan birisi. Yani bu kadın çok iyi yapar işini. Sonra gördüğünüz üzere Hol var. Bu da çok iyi yok ediyor. Mesela adamların intihar etmesini seviyor. Sonra bu var. Bu hiç yok edemiyor. Başka. Ha bakın. Bu kadın küfür etmez ama bayağı iyi yok ediyor. Bayağı iyi de anlatıyor. Çünkü Slenderler çok küfür eder. Bu tam tamına dört yüz yok etti. Başka kim var? Başka. Ha, bir bu vardı. Bu yüz yok etti. yüz tane. yüz tane yok etti. Başka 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 şimdi. Ha bir de bu olmalı. Evet he he. Poraraz Gamer. Bu da fazla yok etti. Bize yardım etti. Gördüğünüz üzere fazla arkadaşı var. He bir de arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Eğer gerçekten cidden katılmak istiyorsanız Ucube Yok Edici ordusuna benim ismimi Ebru Alttan otuz iki sıfır bir yazarak Basit Hiper isimli birisi çıkacaktır. Ve o kişi ben olacağım. Kıyafetim falan her şey böyledir. Bazı adamlar benim karakterimin sahtesini yapabilir bu videodan sonra. Ama sadece bilin ki e, ismim Ebru Alttan otuz iki sıfır bir. Bay bay.